Merhabalar canlarım. Oğlak Burcu'nun niyetine, kısmetine çevirdim. Şöyle bir bakacağım. Neler gelecek? Haydi bakalım Oğlak Burcu. Dengesiz hareketler yapan bir insanın varlığı, bir o tarafa bakıyor yüzü, bir bu tarafa bakıyor. Belki de iki yüzlü bir insan olabilir bu. İlgilendiğin insan. Bir ailesinin yüzüne bakıyor ya da arkadaşlarının yakın çevresinin, bir sana bakıyor. Yani bir sana ayrı konuşuyor, bir başka yere ayrı konuşuyor. Bir de dengesiz hareketleri var. Bir dengenin üzerine oturamamış. Hala size yönelik girişimlerinde, söylediği sözlerde hep bir yalan, dolan var. Ortada anlaşılamayan problemler var. Şunu da söyleyeyim Oğlak Burcu, karşı taraf tarafından bir kıskanılacağınız döneme giriliyor. Yani herhangi bir ayrılık olsa bile hayatınızda, mevcut hayatınızda herhangi bir şey yapmasanız bile aklında kemiriyor. Aklını kemiriyor. Yani acaba başkasıyla mı? Acaba başka biri hayatına girecek mi? Bir kıskanılma var, bir merak var. Bir kapı kapanmış ama o kapı onun suratına kapanmış bir vaziyette beklediği için içeriye girmeye çalışıyor. O kapıyı yakın bir zamanda tıklatacak olabilir. Bir bahaneyle bir dönüş söz konusu da olabilir. Çünkü elinde bir paket hediye var. Belki de 10 günü kutlayacak, belki özel bir gününü kutlayacak ama sana doğru bir yöneliş söz konusu. Maddi anlamda hep elinden bir harcama gitmiş, belirli yerlere harcamışsın. Bir yatırım anlamında biriktirdiğin şeyleri belki de harcamaya başlamışsın canım. Ya da öyle olmasa bile az gelse de çok gelse de harcıyor gibisin. Bundan kaynaklı olarak biraz maddi anlamda sıkıntı çıkmış. Bundan dolayı biraz kendine çeki düzen vereceksin. Bu aslında şunu demek istiyorum canım. Psikolojik anlamda ruhsal bir bunalıma girdiysen bundan kaynaklı olarak harcama isteği geliyor olabilir sana. Bunu dizginlemen gerekiyor. İlla maddi anlamda bir şeyleri yapmana gerek yok mutlu etmen için. Mutlu olacak insan küçük şeylerden de mutlu olur canım. Dışarıya çık, gez, çayını iç, şöyle bir bahçede otur, bir parkta otur. Etrafını gözlemle. Bir 10 dakika, 15 dakika otur, etrafını gözlemle. Hafiften yürü, evine git. Böyle böyle kendini açacaksın canım. Şimdi şöyle bir durum var. Bir haksızlık var. Bir diz çökülmüş karşısında.
Bir mahkeme gibi bir şey kurulmuş ama bu mahkemenin karşısında elde edeceğini görememişsin. Daha sonrasında inşallah bu hakkın sana geri iade edilir canım. Ama bu yola gidip geliyorsun. Ha, bu gerçek anlamda bir mahkeme olabilir. Diğer anlamda da olabilir. Bir hayal kırıklığı var. Tam istemiyle elini açmışsın ama bunu alamamışsın. Bir süre sonra kaç insanın, romantik bir insanın hayatınıza girmesi, ince naif duygulara sahip bir insan hayatınıza girmesi söz konusu olabilir ama siz de buna karşı bir zafiyetiniz, onun size karşı zafiyeti olduğu için siz fazlasıyla geriye doğru düşündüğünüz için bu insanları değerlendiremiyor olabilirsiniz. Şifalanacağın bir sürece giriyor olabilirsin. Bir bel ağrısı, bacak ağrısı olabilir ya da tansiyon, şeker gibi problemlerin olabilir. Bununla doğal yollardan kendini tedavi edeceğin, belki bir diyet sürecine gireceğin, hem fiziksel anlamda da görüntünü değiştireceğin muhteşem bir sürece giriyorsun Oğlak Burcu. Sadece senin için şunu söyleyeyim, zihniyetini değiştirmen gerekiyor. Zihniyetini değiştirdiğin anda çevrendeki insanların bakışları da sana karşı olumlu şekilde değişiyor. Ha, bunu çevrendeki insanlar için yapma canım, kendin için yap. Onlar bugün varlar, yarın yoklar. Sen kendin için yapman gerekiyor. Bir de altına bakalım. Yalnız kalmış bir insan var ama sen değilsin, merak etme Oğlak Burcu. Bak o yalnız başına kalmış. Çevresindeki insanlar onu bir bir terk etmiş. Aslında sana yapıp ettiklerinden dolayı terk edilmiş bir vaziyette. Boynunu bükmüş bekliyor. Bir tarla var. Bu tarlaya ekip biçmişsin. Bu bir mahsul gerçek anlamda da olabilir. Bunun getirisini kazanacaksın. Diğer anlamda bir emeğinin karşılığını alma anlamına gelmektedir. Diğer taraftan da bir kuş havalanmış, senin kapına doğru gelmiş, bir müjdeli haber vermeye çalışıyor. Ha, uzak yollardan sana gelecek haberler var ama sen bunu senin isteğin olduğu vakitte mi gelecek yoksa sen onu unuttuğun vakitte mi gelecek o haberi bilemiyorum. Ama daha çok kendine doğru yönelmişsin. Bir harf çıkmış, A harfi. A harfi isminin içerisinde bir tane ya da bolca varsa bu insandan bir haber geliyor gibi. İki insanın, gönülsüz bir insanın, özellikle bu sizin gönülsüz olarak yoluna gittiğiniz bir insanla karşı karşıya geliyorsunuz. Bu bir denk gelme, tesadüf etme olabilir ya da karşı tarafın çok istekli davranması, bir elini uzatması, emrivaki yapması.
Sonrasında karşı karşıya geliyor olabilirsiniz. Bir borç para alınmış gibi bu borç parayı da getirip size iade etmesi ya da sizden bunu verdikten sonra rahatlamanız gibi bir şey söz konusu olabilir. Pis nefislerin etrafınızda dolandığı bir süreçtesiniz. Bolca Nas Felak okumanızda yarar vardır canım. İki kalbin bir araya gelmesi, iki kalbin denk düşmesi için bolca dua etmeniz gerekiyor. Diğer taraftan şunu söyleyeyim, senin olan sana dönecektir, sen merak etme canım. Eğer terk edildiysen, bak eğer terk edildiysen merak etme canım. Sen en böyle sağlıklı yerdesin. Yani şunu demek istiyorum. Rahatının olduğu yerdesin. Senin yapman gereken şeyleri sen yapmışsındır demektir. Ama onun aklında yarım kaldığı için olay mahalline mutlaka dönecektir. O yüzden sen yapman gereken sakince beklemek. Oğlak Burcu, benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonrakine görüşürüz. Sakin kal, sessiz kal canım.